Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Aslan Burcu'ya devam edeceğim. Sevgili aslanlar, yedi on iki Aralık haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Evet Aslan Burcu'm, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Aslan olan herkes izleyebilir ama beğenen ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Beğenenlere ve abone olanlara şifa olsun inşallah arkadaşlar. Evet, abone olmak da beğeni atmak da ücretsizdir biliyorsunuz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür dolar işaretli olan kısmı, e, oradan gelen bağışlar sokak hayvanlarına yaptığım bağışların içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot ve e, zamansız zamana çekilmiş aklımdaki kişi videolarını da bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kartları bir karıştırayım dedim. Bu kart geldi. Alalım bakalım. Haydi bakalım Aslan Burcu'm, bakalım senin için ne verecek bize? Evet arkadaşlarım. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru alt tire Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, genel enerjine baktığımda gözü pek bir insansın, tutkulu bir insansın diyor arkadaşım. Odaklandığında, yapacağım dediğinde yapamayacağın hiçbir şey yok senin dedi. Ve burada diyor ki odaklan. Çünkü ee, çok güzel bir şey haber geliyor sana ve hemen harekete geçmen gerekecek. Bu haber bir mesaj, bir arama olabilir, buluşma olabilir. Çünkü aşkla alakalı bir haber dedi. Çok güzel bir haber gelecek, hemen harekete geçmen lazım diyor. Ve bu haberle birlikte ayakların yerden kesilecek arkadaşım. Ee, aniden başlayan bir aşk macerası da olabilir. Dengesiz giden bir ilişkide tekrar toparlanma da olabilir. Çünkü konuyu enine boyuna detaylı bir şekilde değerlendireceksin ve sonrasında da zaten kalbinin heyecanla çarptığını göreceksin dedi. Ve devam ettiğimde işle alakalı biraz kararsızlığın var sanki. Biraz böyle kendini çaresiz hissediyorsun. Korkularından kaynaklı böyle hissediyorsun diyor arkadaşım. Aslında önümüzdeki süreçte sevdiğin işi yapacaksın. Kendi zanaatini yapacaksın arkadaşım. Ve burada bu olayda çok büyük bir hızla gerçekleşecek dedi. Beklenmedik bir şekilde bir haber geliyor ve beklenmedik bir şekilde o işe koyulman gerekecek arkadaşım. Mükemmel bir fırsat. Senin mesleğinle alakalı mükemmel bir fırsat. Ve özellikle bu aralar arkadaşlar anne baba ya da ebeveynlerle, kardeşlerle alakalı olabilir. Bir takım zorluklar içerisinde olabilirsin. Ancak burada diyor ki Birilerinden destek isteyebilirsin. Birilerinden yardım isteyebilirsin. Böyle bir zorluk içerisinde olabilirsin ama asla isyan etme. Sadece yorulduysan birilerinden destek iste. Çünkü artık çıkışa gelmişsin sevgili Aslan Burcu. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Klasik tarot bize ne verecek bir bakalım. Haydi bakalım aslanlar. Asa ası, asa beşlisi, ermiş, imparatoriçe, kupa sekizlisi, para kralı ve para sekizlisi. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşım uzak yoldan bir haberin geliyor. Uzun yoldan, uzak mesafeden. Seni mutlu edecek bir haber ama bu. Şimdi alacağın bir para olabilir, gelecek bir miras olabilir ama parayla alakalı böyle eline geçecek bir durum var. Gelecek olan haber seni hem mutlu edecek hem şaşırtacak diyor arkadaşım. Ve burada dualarının da aslında karşılığını almış olacaksın. Maddi olarak da bir rahatlama içerisine gireceksin olarak gözüküyor arkadaşım. Evet, devam edelim. Para altılısı, asa kralı, kupa dörtlüsü, deli, kılıç dörtlüsü, aziz ve güç kartı. Bu kısımla uyumlanan sevgili aslanlar, şimdi burada bir takım dedikodular gelecek kulağına diyor arkadaşım. Bu dedikoduları umursamaman lazım. O insanlardan uzak durman lazım. İş ortamında, iş yerinde böyle bir takım dedikodular çıkabilir. Çok fazla duymaman gerekiyor. Çünkü sen tepkisiz kal, birileri onların e, cevabını verecek olarak gözüküyor. Bir taraftan da içsel bir huzursuzluk yaşamışsın. Derin derin düşündüğün, e, içinden çıkamadığın bir mevzu, bir konu diyor. Sıfırdan başlayacaksın arkadaşım. Bu mevzuyla alakalı karşı taraf da seni düşünüyor zaten dedi. Ve birlikte bir sıfırdan başlangıç, her şeye sıfırdan başlama durumu yaşanacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum.
Kılıç Kraliçesi, Yıldız, Kule, Asa Prensi, Kılıç Ası, Asa Yedilisi ve Kupa Onlusu. Evet arkadaşlar, buraya baktığımda eee, şimdi burada bir hayalin var diyor arkadaşım. Bir hayal, hayale doğru ilerleme, işte bir okula başlamaktır, işe başlamaktır, ev almaktır, bir hayal. Bu hayale istinaden yakın vade içinde bir yıkım yaşamışsın. Yani olmayacağını düşündüğün, e, olmayacağını e, düşündüğün, hayal ettiğin ya da e, o korku içerisine kapıldığın bir durumdasın. Şimdi burada diyor ki bir kere hayal kırıklığına uğradın. Ama bir defası daha öyle olmayacak. Çünkü senin için çok güzel bir başlangıç veriyor. İster okul olsun, ister iş olsun, ister ev almak olsun, farklı bir ortam, farklı bir alan, farklı bir yere geçeceksin. Ama bu sefer böyle çok güzel, elle tutulur, gözle görülür bir destek alacaksın arkadaşım. Ve sevgili arkadaşım, gönülden istediğin bir dileğin var. Hani bu tarafın dışında, bir başlangıcın dışında, bir iş ya da okul başlangıcının dışında bir dilek dedi. Yıldız kartı. Dileğin gerçekleşecek diyor arkadaşım. Ve duruşun daha kaliteli olacak. Ayakların yere daha sağlam basacak olarak veriyor. Peki yeşil destem size ne verecek bakalım arkadaşlar. Hayat ağacı, mutluluk, mukadderat, yalan ve merak. Arkadaşlar, dürüst olmayan bazı durumlarla, bazı konularla karşılaşmış ve kandırıldığını hissetmişsin. Bazı mevzular da aklında takılı kalmış. Yani cevabını alamadığın soru, e, gizli gizli araştırma yaptığın, aslını öğrenmeye çalıştığın bir takım konular. Ama burada diyor ki e, karşı taraf bir yalan söylediyse burada sanki durumu kurtarmak için bir yalana başvurmuş gibi gözüküyor. Ve burada bu kişi bu açıklamayı sana yapacak diyor arkadaşım. Ee, gerçek bir mutluluğu arzuluyorsun ama zaten bu kişiyle arandaki bir kadersel yol dedi arkadaşım. Kaderden kaçamayacaksın. Kendi kontrolün dışında yaşadığın bir takım durumlar olmuş. Ancak bu durumlar tekrardan toparlanacak ve bir araya gelişiniz var. Sonrasında da gerçekten mutlu olmak için çabaya gireceksin diyor. Ve diyor ki gerçekten köklü ve sağlam bir şekilde başlayacak ve o şekilde de devam edecek diyor arkadaşlar. Peki olumlama kartımın sana mesajı nedir Aslan Burcu'm? Buna bir bakalım.
Buradan çıkan mesajı yorumlara yazarak e, a, a, totemimize dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım size gelen bu haftaki olumlama mesajımız neymiş bir bakalım. Her geçen gün kendime daha fazla güveniyorum. Her geçen gün kendime daha fazla güveniyorum. Yorumlara yazarak totemimize dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, beğenen, abone olan herkese şifa olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.